Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hudutsuz Sevda'dan muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Kimler Hudutsuz Sevda dizisini severek takip ediyor ve böyle bir dizi hiç bitmesini istemeyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Dizimiz tüm hızıyla devam ediyor. Merak etmeyin, bir erken final falan düşünülmüyor. Hatta dizimiz önümüzdeki sezonda da devam kararı alacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Zaten diziyle ilgili detaylar gelir gelmez ben de zaten kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Zeynep ve Ceylan cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Ceylan adeta Zeynep'i kıskacına aldı ve Zeynep'i ortadan kaldırmaya çalışacağını düşünüyorum. Çünkü Halil İbrahim'in ulaşmanın önünde Zeynep engeli var Ceylan için. Bakalım Ceylan ve Zeynep cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler Halil İbrahim ile Zeynep ayrılsın ister misiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ceylan'ın da bir an önce sonu gelsin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Zeynep ve Ceylan cephesinde neler yaşanacak? Ben açıkçası Ceylan'ın sonunun Zeynep'ten olacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Hudutsuz Sevda videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.